İyi günler, canımın içleri, nasılsınız, iyi misiniz? Kurban olduğum Allah'ım iyilik, sağlık versin. Bugün sizlere aside yapacağım. Kayserimizin eski usul tatlısını. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi göstereceğim tariflerini canlarım benim. Canlarım, şimdi asidemin tarifini vereceğim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 kaşık yemek kaşığıyla un, 1 kase şeker. Bu bir kase şekere 2 kase su koyacağım. Şerbetini şu kasemde özüyeceğim. Bak şimdi koyayım da bakın. Bir kase şekerimi döktüm içine. 2 kase de su koyacağım. Allah'ın izniyle size güzelce bir aside yapacağım canlarım. 2 kase suyunu koydum. Şerbetini hazırladım. Bu arada ocağımı yakacağım. Ocağımı yaktım. Bir çay bardağı sıvı yağımı tavama boşalttım. Canlarım. 3 kaşık unumu da tavama boşaltıyorum. Şimdi kavuracağım. Göstereceğim size ne hale geldiğini. Rengi iyice koyu kahverengi olana kadar canlarım kavuruyorum. Bu arada da şerbetini özüyorum. Şerbeti soğuk suyla olacak. İyice kavrulunca altını kısacağım, tavama boşaltacağım miyanemin üstüne. Şerbetini döktüm. Güzelce kavruldu asidem. Bir kase şeker, 2 kase suya karıştırdım canlarım. Asidemi de iyice kavurdum. Şimdi pişiyor inşallah. Yalnız suyunu dökerken ocağınızı kapatın, üstünüze başınıza sıçramasın, eliniz yüzünüz yanar. Suyunu verdikten sonra hemen tekrar açarsınız. Canlarım, tabağına 2 kaşık tereyağı koydum. Şimdi de boşaltacağım.
O tereyağı üstünden alttan sıcacık eriyecek, yüzüne ışıl ışıl çıkacak canlarım. Bugünlük de bu kadar. Asideyi pişirdim. Olmazsa olmaz tatlılarımız da eskiden her perşembe akşamı pişerdi. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar canlarım benim.